Bir dondurma reklamının vahşetle nasıl birleşebildiğini, bağdaşabildiğini anlatacağım. Üzerinde Filistin bayrağı taşıyan insanlar nasıl havaya uçuyor? Burada amacımız bir ürünü eleştirmek veya yermek değil. Bir vahşet bir reklama konu olamaz. Sosyal medyada çok büyük bir tepki gösterilmesinden dolayı kaldırıldı. Bu demek değildir ki suç cezasız kalmalıdır. Bu reklam tüketicilere saygısızlık, bir vahşeti malzeme yapılma ahlaksızlığıdır. Bu bir suçtur. Yahudi lobilerin birçok ülkelerde ne kadar güçlü olduğunu biliyoruz. Ancak unutulmamalıdır ki tüketiciler de bir o kadar duyarlıdır ve güçlüdürler. RTÜK diyor ki ben reklam yayınlarına karışmam diyor. Öyle kolay sıyrılmak yok. Havaya uçan insanlar ve Filistin bayrağı benzetmesi sizce neyin algısı? Sizin paralarınızla bakın ne güzel insanları öldürüyoruz demek değil midir ki? Evet, bu reklamdan dolayı tüketicilerimizi bu dondurma markasını boykota çağırıyoruz. Burada örtülü reklam ile vahşet övülerek topluma, insanlığa açık bir mesaj verilmektedir. 6502 Ticari Reklam ve İlanlar Yönetmeliği madde 4 gelin ne diyor? Tüketiciyi aldatıcı, yanıltıcı veya onun tecrübe ve bilgi noksanlıklarını istismar edici, şiddet hareketlerine ve suç işlemeyi özendirici, kamu sağlığını bozucu, hastaları, yaşlıları, çocukları ve özürleri istismar edici reklam ve ilanlar ve örtülü reklam yapılamaz diyor. Reklamcılar ve mecra kuruluşları müteselsil sorumludur. Evet, Sayın RTÜK ve Sayın Ticaret Bakanlığı Reklam Kurulu'nda göreve davet ediyoruz. Sizlerden bir cevap bekliyoruz. Değerli tüketiciler, bir başka programda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın diyorum.